İmamoğlu bugün kameraların karşısına geçti. Tarihi bir toplantı olacağı söylenmişti. Ben de Saraçhane'deydim. Yine söyleyeceğimi en baştan söyleyeyim. Güzel bir toplantıydı. Ama Ekrem İmamoğlu çok temkinliydi. Çok. Belki de iyiydi temkinli olması. Dikkatli bir konuşma yaptı. Dedim ya, söyleyeceğimi en baştan söyleyeyim. Turpun büyüğünü açıkladığını söyledi ama bence turpun en küçüğünü açıkladı. Gerçi hakkını yemeyeyim. Erdoğan da turpun büyüğü heybede derken İmamoğlu'nu kastetmişti ama ismini verememişti. İmamoğlu da turpun büyüğünü ben açıklayayım dedi ama o da aslında turpun büyüğünü değil en küçüğünü <laughs> açıkladı. Bu turp meselesi <laughs> biraz muallakta kaldı. Daha sürer. Hatta şöyle söyleyeyim. Dedik ya çok temkinliydi İmamoğlu. Ortanca turbu bile açıklayamadı. Sadece turpun aslında en küçüğü olup da bugün turpun en büyüğü olarak deklare edilenin turpun ortancasıyla Çerkezköy'de görev yaptıklarını, muhtemelen tanışıklıklarının oradan geldiğini söyledi. Ama turplardan biri bunu yalanladı. Oradan tanışmıyoruz dedi ama orada beraber görev yapmışlar. Yani demeye getirdi ki İmamoğlu, ne hikmetse turpun ortancasının el attığı her yerde diğer turpu görüyoruz ve en büyük turpun, en büyük turpun genel emir ve talimatları doğrultusunda tüm turplar üzerimize kampanya halinde ve taraflı davranarak geliyorlar. Şimdi bizde bir laf vardır. Nasılsın diye sorduğumuzda turp gibiyiz evelallah denir. Şimdi sizin için Google'ladım. Turp gibi olmak deyimi sağlıklı insanlar için halk arasında yaygın olarak kullanılıyor ve nedeni de turpun içerdiği vitamin, mineral ve liflerle tam bir sağlık deposu olmasıymış. Yani bugünlerde turpla yatıp turpla kalkmamız sağlıklı bir toplum olmaya doğru yol aldığımızı da düşünde, düşündürtebilir. İyimser bir şey ama öyle düşünelim. Ama ben, ben maalesef ülkemiz ve demokrasimiz için turp gibi diyemiyorum. Şimdi turpun büyüğü heybede deyimi de genellikle bir uyarı ya da gelecekte daha büyük bir olayın gerçekleşeceğini ima etmek için kullanılır. Cumhurbaşkanımız da o amaçla kullandı kuşkusuz. Beşiktaş Belediyesi'ne operasyondan sonra bu lafı kullandığı için de daha büyüğü olarak akıllarımıza daha büyük olduğu için Büyükşehir Belediyesi gelmişti. Bence de orası zaten.
Şimdi ben turpu öyle çok sevmem, aramam yani. Yani sevmem derken kırk yıl denk gelmesem yemem. Ama olunca da fena olmuyor. Salatada iyi gidiyor. Hele de balık yerken kütür kütür ısırılıyor. Rahmetli annemle babam çok severlerdi biliyorum. Ama küçüğünü tabii ki daha lezzetli oluyor. Daha lezzetli oluyor, körpe oluyor. Turpun yani büyüğü değil de küçüğü daha lezzetli oluyor. Ama Cumhurbaşkanımız da turpun büyüğünü yemeyi seviyor. İ B B Başkanımız da büyüğünü yemekten şimdilik çekiniyor <laughs> diyeyim. Şimdi zaten İmamoğlu ağzını açtığı anda soruşturma açılıyor. Tuhaf bir süreçtir gidiyor. Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'ndaki ihale yolsuzluğu iddialarında da siyaset yasağı isteniyor. O dava Nisan'da sonuçlanacak. İstinaftaki meşhur ahmak davasında da siyaset yasağı, yasağı isteniyor. Yani iki tane siyaset yasağı istenen davası var İmamoğlu'nun. Onun da kararı, ikincinin de kararı istinaftan ha çıktı ha çıkacak. O daha önden gidiyor. Şimdi aslında her iki davada da heybenin içine baktığımızda ceza aldıracak ciddi bir durum göremiyoruz. Yukarıda Allah var. Ama iş oraya doğru da gidiyor. Vallahi orada da yukarıda Allah var. İş oraya doğru gidiyor. Dedim ya, Ekrem Bey çok temkinliydi bugün. Mesela soruşturma nedeni olduğu için İstanbul Cumhuriyet Başsavcısının adını bile ağzına almadı mesela. E, bence Erdoğan adını da ağzına almaktan çekinmeye başladı. Ona da kafadan A K P Genel Başkanı'na hakaret değil, Cumhurbaşkanı'na hakaret denilerek hemen soruşturma açılıyor çünkü. Savcıya da bir laf diyemiyorsun, Cumhurbaşkanı'na da bir laf diyorsun. <laughs> Bugün birazdan anlatacağım, daha da kötüsü artık kamu görevine bahçıvan bile olsa bir laf diyemeyeceksin. O hale geldi, ondan da soruşturma açıldı. Yani şimdi işin nereye doğru gittiği belli. İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığının önünü kesmek için her şey yapılacak. Anladığım kadarıyla Özgür Özel bana bir iki ay vakit ver. Mansur Yavaş'ın da gönlünü alarak seni Cumhurbaşkanı adayımız ilan edelim demiş. Tabii bu kararın da C H P meclis grubunda milletvekillerinin oylarıyla alınması gerekiyor bildiğim kadarıyla. Ön seçim vesaireye de gerekiyor aslında verilen sözler gereği. Ama onlar da hikaye. C H P grubundan Kılıçdaroğlu'ndan ötürü İmamoğlu'na bir direniş çıkar mı? Tabii ki olabilir ama sanki İmamoğlu her türlü C H P'lerin başına bir şey gelmezse Cumhurbaşkanı göstereceği aday. Ama Ekrem Bey'in yine de Kılıçdaroğlu'yla temas kurmaya çalıştığını, pek olumlu sonuç alamadığı kulağıma geliyor son günlerde. Oysa Kemal Bey Ekrem Bey'in ilk telefonunu bayramlaşma için açtığında Ekrem Bey devamını seri hareketlerle getirse durum daha farklı olabilirdi. Neyse, parti içi diyaloglar açısından umarım her şey çok geç değildir. Umarım.
Şimdi Saadet'e gelirsek, bugünkü ihtiyatlı açıklamalarına bile soruşturma açıldığını düşünecek olursak bu işler İmamoğlu açısından pek iyi yere gitmiyor. Neredeyse az önce söylemiştim, devlet memuru bahçıvanı çiçekleri iyi sulamıyor, hepsini öldürüyor diye suçlasa kamu görevlisine hakaret gerekçesiyle dava açılacak. Ben bilirkişi eleştirmenin bile kamu görevlisine hakaret ve tehdit olduğuna bu yaşımda ilk kez şahit oldum. Adam emekli kamu görevlisiymiş. Neyse. Ekrem Bey zamana yayılmış, ölçülü bir savaşa girmiş gibi görünüyor. Ama o kadar da çok vakti olmayabilir. Siyaset yasağı gelmeden, ki biz ne kadar karşı çıkarsak çıkalım bence büyük olasılık gelmesi, çok daha hızlı adımları atması gerekiyor. Bugün yani o ayaküstü görüştüğüm kurmaylarına da aynı görüşümü ifade ettim. Cumhurbaşkanlığı adaylığını ilan etmesini de kendisini siyasi yasaktan kurtaramayabilir. Cumhurbaşkanlığı adaylığının ilan edilmesi de. Yani çünkü öyle yerden vuruyorlar ki terör diyorlar, yolsuzluk diyorlar, hırsızlık diyorlar. Davanın içine sen baksan boş ama hiç kimse bakmıyor. Yani etik olmayan bir yerden belden aşağıdan vuruyorlar. Yani neyse. Genel hava Cumhurbaşkanlığı adaylığı ilan edilir ve olumsuz gelişmeler sürerse bir sonraki adıma öyle geçilmesi yönünde. Ama bir sonraki adım çok geç olabilir. Bence acilen en büyük koruma zırhı olabilecek C H P Genel Başkanlığı'nda düşünmesi gerekiyor. Tabii Özgür Bey'le de, Kemal Bey'le vesaire de istişareye yatıp işi tatlıya bağlayarak yapmalı, yoksa C H P çatlar. Böyle gelişmeler Mansur Bey'le de işi tatlıya bağlamasını kolaylaştırır. Mansur Bey de oradan çatlatılmaması gereken biri. Bunları ben niye söylüyorum? Şimdi herkesin çevresinde en büyük sensin, senden büyük sadece Allah var diyen hep birileri bulunur. Hepimiz de sonuçta beşeri zaafları olan insanoğluyuz. Ve birimizin tepe taklak gitmesinden kendimize faydalar sağlamayı da ister istemez düşünebiliyoruz. Bizim insanoğlu böyle. Şimdi böyle bir durumun olabileceğini görüyor ve Ahmet Mehmet demeden tepeden bir bakışla bunları söylüyorum sizlere. İsterseniz sallıyor Hakan Aygün dersiniz. İsterse tecrübe ve analiz gücü dersiniz. Olayımıza öyle bakın bence. Bugünler gerçek düşmanla gerçek dostu görmek açısından turnusol kağıdıdır. Ben bugün İmamoğlu'nun konuştuğu salonda etrafıma turnusol kağıdından bakmaya çalıştım. Ve çok şeyin değişmesi gerektiğini, yoksa başlarına çok işler gelebileceğini gördüm. Yani o cenahta da bir dinozorlaşma ve herkes kendi ekmeğinde havasını hissettim ki en tehlikelisi bu. Daha kimler gerçek dost, kimler geçerken uğramış farkında bile değiller. Öyle bir süreçten geçiyorlar. Neyse, bu ülkede hep böyledir. Birileri hapis yatar, birileri ekmeğine <laughs> bakar. Şimdi Şimdi bu haftaki grup toplantısında Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı adayı belirlemedeki yol haritasını yani takvimini açıklaması bekleniyor. Yarın, salı günleri oluyor. Yaklaşık iki ay sürecek bir takvim açıklayarak aslında Ekrem Bey'e bu süreyi bekle diyecek. Mantıken de öyle gerekiyor bir süreç C H P için. Ama bu takvimin bitişine denk gelecek şekilde iktidardan yeni hamleler gelebileceğini hiç hesaplamıyorlar sanırım. Çünkü yeni C H P bir ileri adım, atımı, adım, bir ileri adım atayım derken iktidardan daha önce bir adım geliyor ve abondene oluyor. En son kırmızı kart olayı. Oysa C H P son seçimler öncesi inisiyatifi eline alıp gündem belirlemeye başlar gibi olmuştu. Mesela bugün enteresan bir çıkış yapan İmamoğlu bu hafta Cuma sabahı İstanbul Cumhuriyet Başsavcısına söylediği sözler nedeniyle ifade vermeye gidecek. Al sana gündem. Kısadan ise siyasette İstanbul'la yatıp İstanbul'la kalkacağımız bir döneme giriyoruz. Bu kavga umarım sandıkta adil rekabet koşullarında sonuçlanır. Ama ne yalan söyleyeyim, hiç ama hiç umudum yok. Adaleti sandıkta da bulamayacağız. Daha doğrusu adil ve doğru olana oy verme seçeneğimiz bile olmayacak. Hep çok sevdiğim deyimle üzgünüm Leyla, çok karamsarım çok.